Evet, bu 23 saat önce atmışım bu. Evren simülasyondur fikri 1989'da fizikçi John Wheeler tarafından yazıldı. Bunu biliyorsunuz. Portland Üniversitesi fizikçi Melvin Vopson diyor ki simüle edilmiş evrenin gedikleri olduğunu kanıtladığını iddia ediyor. Yani diyor ki evren bir simülasyondur, bu kesindir ve bunun muhakkak gedikleri vardır. Bilginin kütlesi olduğuna göre, biliyorsunuz bunu bu programda çok tartıştık. Bilginin artık bir kütlesi olduğuna tespit edildi ve bunun üzerine çalışmalar da yapılıyor. Net bir şekilde gedikler de bu kütleye bağlı olarak diyor ki bu tweet muhakkak bu gedikler tespit edilir. Eğer gedikler tespit edilebilirse o zaman simülasyonu daha iyi anlarız. Hatta belki büyü dediğimiz kavram, belki sihir dediğimiz kavramda bu gedikleri bir şekilde kullanan veyahut da bu şifreleri bilen insanların elinde midir diye de aklıma sorular geliyor. Ne dersin Lütfü?
Yani şimdi aslında bu çok ağır bir konu. Yani evrenin simülasyonu konusu aslında benim spesifik olarak çok ilgilendiğim bir mesele değil ama hani bilim felsefesiyle ilgilendiğim için bir şeyler söyleyebilirim bu konuda. Şimdi aslında tabii simülasyon biliyorsun bir şeyin yansıması aslında yani. Veyahut da hayali şekli oluyor değil mi? Şimdi aslında bunu felsefe tarihine falan gittiğimiz zaman mesela bunu zaten bu anlayışa yakın şeyleri Platon söylüyor yani. Aslında fenomenler, yani görmüş olduğumuz fenomenler, görmüş olduğumuz dünya aslında nedir? Bir idea dünyasının, ideler aleminin bir yansımasıdır. Yahut da hatta tasavvufa falan gittiğiniz zaman, batıdaki birçok felsefeciye gittiğiniz zaman yani madde dediğiniz şey aslında gördüğünüz alem aslında bir yanılsamadır ve asıl olan düşüncedir, idealardır ve gerçeklikler oradadır. İşte Platon'un mağara istiaresi vardır. Meşhur mağara istiaresi. Aslında biz gölgeleri görüyoruz yani bu dünyada. Gerçeği göremiyoruz. Nedir mesela? O şöyledir. Der ki mesela Plato, bir mağara var. Bir mağara var. Mağaranın içerisinde de insanlar var. Karanlık bir mağara. Fakat bir şeye bakıyorlar. Sadece mağaranın duvarına. Ama zincirlemiş durumdalar. Geriye bakamıyorlar. Arkadan ışık yansıyor şeye. Duvara yansıyor. Oturanlar neyi görüyor? Oradaki gölgeleri, fenomenlerin, olguların gölgelerini görüyorlar ve biz zannediyoruz ki işte gerçeklik budur.
Ama Platon diyor ki bir gerçeklik bu değildir aslında diyor. Gerçeklik arkada o ışık yani veyahut da nur, idelerdir. Fakat diyor insan bunu göremiyor. Niye göremiyor? Çünkü insan zincirlenmiştir. Bedenin, daha zincirlemeden kasıt şudur. Yani insan bedenin itkileri altındadır, tutkuları altındadır. Kalbine dönememiştir. Gerçek düşünceye, düşüncenin bizatihi şeyine, künhüne ulaşamamıştır.
Ama dinler de aynı şeyi söylemedi mi şimdiye kadar?
Dinde şimdi aslında şimdi yani evren,
Yani bir simülasyonda yaşadığımızı.
Yok, hayır.
ama şimdi şu var, evren simülasyondur dediğin zaman işte yani bu aynı böyle bir şey oluyor.
Evet, hayır mı diyorsunuz? Evet.
Peki evren, hayır şu an var, evren nedir?
Bir şey oluyor ne demek?
Şimdi mesela diyelim ki gördüğünüz dağlar var, taşlar var değil mi?
Evet.
Yani evren nesnelerden oluşmuyor mu? Sen, ben, dağlar, ormanlar, denizler, yıldızlar, şu görmüş olduğunuz galaksi.
Evet.
Peki yani Heisenberg Hoca da iyi bilir bunları. Heisenberg gibi düşünürsek yani astrofizikçiler gibi yani fizikte, bilim felsefesine giderseniz inceliyorsunuz, sonra madde altına iniyorsunuz, elektronlar değil mi? Aşağıda elektronlar, çarmlar, kuarklar.
Yani
Peki aşağı iniyorsunuz, bir hiçlik ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Madde yok yani. Son tahlilde yani maddeyi bulamıyorsunuz. Yani atomu parçalıyorsun, elektronlara, nötronlara falan gidiyorsun, o da yetmiyor. Çarmlara, kuarklara gidiyorsun, yok efendim Higgs bozonu, tanrı parçacığı falan filan derken en aşağıya indiğiniz zaman bir hiçlikle karşılaşıyorsunuz değil mi?
ama bu bugün için değil mi? Daha
Şimdi
Hocam ben tabii
ne olacağını bilemiyoruz.
ama şimdi şöyle bir şey yani,
söyleyeyim. Yani buradaki kavramlar biraz muallak kavramı. Yani birisi hayır, muallak şöyle bir şey muallaklı.
Ne demek muallak? Yani neresi muallak bunların?
Yani birisi simülasyon dediğinde onu şunu sormak lazım. Yani sen simülasyonla neyi kastediyorsun?
Tamam.
tabii de o var tabii.
Hele simülasyon, hele gedik ne demek, neyin nesidir diye sormak lazım.
Evet.
Şimdi John Wheeler çok ünlü bir fizikçi.
Bu tabii.
Kara delik ismini de ilk koyan.
Evet.
John Wheeler gerçekten ekstra bir beyin. John Wheeler'ın tek garip fikri bu simülasyon değil. John Wheeler mesela bizim gözlemimizle, bakmamızla, mesela biz şu anda mesela bir yıldıza baktığımızda, bir yıldıza değil mi? Bazı yıldızlara baktığımızda diyelim o birkaç milyar yıl önce de yıldız. John Wheeler biz onu gözlediğimiz için birkaç milyar yıl önce yıldızın oluştuğu gibi tezler de ileri atıyor. Yani geriye doğru etki dediğimiz sağduyuya...
Biz olmasaydık o yoktu diyor yani.
Evet, ona benzer John Wheeler'ın fikirleri var. O Melvin işin doğrusu öyle ünlü birisi değil yani. Pek de çok fazla atıf yapılan birisi değil. Fakat şöyle bir şey var. Şimdi simülasyon deyince bir şeyin simülasyonda genelde kasteden bir şeyin sahtesidir. Gerçek olmayanıdır. Şimdi bu eğer ki bir şeyin sahtesi ise bu evren gerçeği nedir diyeceğiz. Yani birisi Platon'un ideaları gibi bir evren mi savunuyor?
Şimdi bir
Yani Platon'un idealarında bir idealar evreninde bir ideal kalem var, ideal çay bardağı var Platon'a göre ve daha orada var.
Platon hiç olmazsa cevap veriyor değil mi? At kavramı.
Buradaki evrendeki her şey, o bile simülasyon kavramını kullanmıyor tam. Yani bu evren onlardan pay alarak var oluyor.
Tabii kullanmıyor.
Buradaki de sahtesi değil aslında Platon'a göre. Sadece oradaki kalem buradaki kalemlerden daha gerçek şeyler.
Buradakiler ondan pay alarak var oluyorlar ama onlarla mukayese edildiğine bu bir nevi sahtesi belki o deyim kullanılabilir.
Tabii tabii sahte demiyor ama gerçeği orada diyor yani.
İşte ondan diyorum simülasyonu diyen sen neyi kastediyorsun?
Teolojik bakalım biz isterseniz biraz daha.
Hani o
Teolojik de hocam teolojik.
Yani çünkü şöyle,
Baudrillard'ın simülasyonu değil herhalde.
Hayır, bu yok. O simülasyon hiç alakası yok. Buradaki evrenin hayal olduğu bir...
Hiç alakası yok.
bir rüya aleminde yaşıyor muyuz şu anda biz?
Yok, hayır. Yani bir rüya aleminde yaşa... Şöyle diyeceğim, sıra dışı iddialar için sıra dışı deliller gerekir. Yani bizim şu anda bir rüya aleminde olduğumuzu söylemek için ciddi, tutarlı, ayağı yere basan deliller yok. Yani kafadan...
Ama tam tersini de söyleyebiliriz. Simülasyonda yaşadığımız için de tutarlı belki de yaşıyoruz, bilmiyoruz.
Zaten simülasyon diyenlerin birçoğu rüya gibi bir şeyi kastediyor.
Evet. Evet.
Bir de zaten ikinci soru iyice anlamsızlaşıyor. Eğer ki biz rüyadaysak rüyanın hepsi gedik zaten. Yani bunda ayrıca bir gedik arayacak ne var ki? <laughs>
Buradaki gedik şunu söylüyor. Tabii tweet olduğu için Caner bunları şey yapıyorsun.
Yani tabii tabii.
Nedir? Kısa yazmak zorundasın.
Doğru doğru.
Tüm metni okuduğunuzda diyor ki ben size bunu ispat ettim ve etmeye de devam edeceğim. Bir de tabii bu
Gedikten kastı zaman
adamın bir para arayışı da var. Çünkü ben bu diyor sistemi size anlatabilmem için biraz finansa.
Melvin'in mi?
Evet.
John.
Şimdi şunu söylüyor. Diyor ki ben şunu gördüm tüm sistemin içinde. Öyle hatalar var ki bazı yerlerde o hataların içinden girerseniz bu hatadan dolayı, o bulduğunuz yerden dolayı tüm sistemi deşifre edebilirsiniz diyor.
Yani evrendeki bir şey.
Onu da göreceğiz ki diyor, bu deşifrasyonun sonucunda da simülasyonun olduğunu kanıtlayacağım ben diyor.
Şöyle bir şey var şimdi.
Böyle bir iddiası var tabii.
Ha, bu kanıtlayamaz.
Bilim, hocam şöyle değil mi?
Mümkünatı yok.
Bilim felsefesinde değil, ne kadar fizikçi olsa da bilim felsefesindeki bence önemli olması gereken olgu şudur. Olgular öncedir. Evrende bizim gördüklerimiz öncedir. Biz onları açıklamak için teoriler üretiriz. Eğer ki olgu bir şekildeyse o bir gedik değildir, bizatihi olgu odur. Eğer biz onu açıklayamıyorsak bizim teorimiz bozuktur. Teorimizi düzeltmemiz gerekir. Yani biz evrendeki herhangi bir gördüğümüz fenomen bana göre hiçbir şekilde onu gedik olarak nitelendirecek bir şey göremiyorum yani. O ancak önceki teorilerimizin yanlış olduğunu gösterebilir. Mesela kara madde ele alalım.
Evet.
Şimdi biz evrendeki yer çekimi yasalarına göre baktık ki galaksilerin
Niye karanlık demedin, kara dedin?
yani kara madde, yani adı
Kara delik.
Niye karanlık demedin, kara dedin?
kara madde. Ya şöyle yani
Çünkü ben karayı kullanırım da onun için.
Ama o kara delikle ilgili bir teorileri de değişti
Evet.
black matter.
biliyorsun.
Tabii.
Şimdi onun nedenini söyleyeyim.
Evet.
Şimdi şöyle, bizim bir mevcut çok iyi oturmuş izafiyet teorimiz var. Yani Newton'la ortaya konmuştu, Einstein'la geliştirildi, düzeltildi de diyebiliriz. İzafiyet teorimiz var. Bu çok iyi işliyor. Birçok yerde gösterdik izafiyet teorisi. Şimdi biz baktığımız zaman galaksilere izafiyet teorisinin formülleriyle biz dönüş hızlarını açıklayamıyoruz. Beklediğimizden dönüş hızları çok farklı, yavaş. Olması gerektiği gibi değil galaksiler.
Evet.
Şimdi bu olduğu için kimse buna gedik demiyor ama.
Ne yapıyoruz? Elimizdeki alternatiflerden birisi teoriyi bir kenara bırakmak olurdu. Ama fizikçiler görüyor ki bu teori o kadar iyi birçok şeyi açıklıyor ki bu teori bir yere bırakmak mantıklı bir şey değil. O zaman biz göremediğimiz ve sırf göremediğimiz değil, göremediğimiz sırf değil. Yani tespit edemediğimiz bir maddenin burada olduğunu varsaymak durumundayız. O maddenin adı kara madde. Yani şimdi bir olgu galaksilerin yerçekim yasalarına uygun dönmediği. Burada biz ne yapıyoruz o zaman aslında? Teoriyi bir yere bırakmıyoruz genelde. Evet. Kara madde diye bir şeyi postüle ediyoruz. Bu alternatif genelde bu.
Tabii.
Yani daha iyi bir teori bulmadan genelde kolay kolay bilim insanları mevcut teorilerini bırakma. Ha mesela böyle bir durumda birisi izafiyet teorisinde gedik var deyip, ki bunu bazıları onu da önermiştir. Teorinin değiştirilmesini de kara madde postüle etmek yerine, kara maddeyi varsaymak yerine izafiyet teorisinin formüllerinin yer çekimiyle ilgili açıklamaların genel izafiyetteki değiştirilmesini teklif edebilir. O da şeydir, yani teklif edilebilecek bir şeydir fizikte. Ama hiçbir halükarda bu yani buradaki deyim olarak bunlar gedik olarak nitelendirilmez genelde. Ya biz buradaki gözlediğimiz maddede bir eksiklik var deyip madde varsayarız veyahut da teorinin değiştirilmesi gerektiğini söyler.
Tam ters okusak biraz kayıt dışı okuyalım. Birileri veya bu sistemi kuran adamın formülünden, yani adam da bir işi matematize etmiş. Diyor ki bunları birisi bilinçli koymuş olabilir bizim bulmamız için. Eğer onları bulursak
Zaten Allah'ın bilinçli koyduğu kanaatindeyiz yasaları.
tabii işte dolayısıyla
Benim 12 varlığın delili Allah'ın varlığında bir tanesi bu yasaların varlığı delili zaten.
tabii dolayısıyla bunları gördüğünüz zaman bu işin daha da netleşeceğine inanıyorum.
Özellikle bunu anlatmaya çalışıyorum.
Onun için de araştırmalarıma devam edeceğim diyor.
Devam etsin.
Devam edelim.
Etsin.
Hemen bununla ilgili yine 7 numarayı verelim arkadaşlar. Birkaç tweetimiz var hızlı hızlı. Evet. Google biliyorsunuz kod yazabilen yapay zeka üzerinde çalıştığını hani bu artık kendisi de söylüyor ve hatta bu işi çok geliştirdiğini söylüyor. Yapay zeka kendi kodunu yazmaya başlarsa daha da ileri gidiyor. Yine bu tweet biraz şey olacak. Kendini tanrı ilan edebilir mi? Lütfü ne dersin?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Buna felsefi yine cevap verelim. Başka çünkü kaçar yolu yok bu işlerin. Zaten Jean-Paul Sartre'ın bir sözü vardır. Yani Sartre